Merhaba, Birgül'ün Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yapması kolay, lezzeti olay su böreği tadında kırpık böreği yapacağım. Kırpık böreği için gerekli malzemeler: bir kase lor peyniri, yarım kase kaşar peyniri, bir çay kaşığı kabartma tozu, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı soda, bir çay bardağı süt, iki adet yumurta, bir tutam maydanoz ve üç adet yufka. İlk önce derin bir kaseye yumurta, süt, soda, sıvı yağ ve kabartma tozunu koyup çırpıyoruz. Ve çırptığımız bu sosumuzu bir kenara alıyoruz. Ayrı bir kaba lor peyniri, kaşar peyniri ve ince ince doğradığımız maydanozları koyup karıştırıyoruz. üç adet yufkamızdan bir buçuk yufkamızı doğrayıp elimizle havalandırıyoruz ve yufkaları birbirinden ayırıyoruz.
Ve doğradığımız yufkayı bir kaba alıyoruz. Diğer bir buçuk yufkamızı da doğrayıp havalandırdıktan sonra ayrı bir kaba koyuyoruz. İlk önce doğradığımız bir buçuk yufkamızı sosumuzun içine koyup karıştırıyoruz. Ve kevgir yardımıyla yağlanmış tavamıza eşit bir şekilde döşüyoruz. Ortasına peynirli harcımızı koyuyoruz. Diğer bir buçuk adet doğradığımız yufkamızı da kalan sosumuza koyup karıştırıyoruz.
Kevgirle alıp peynirli harcımızın üzerine eşit bir şekilde yayıyoruz. Kalan sosumuzu da üzerine döküyoruz. Böreğimizi ocağın üstünde ağzı kapalı bir şekilde kısık ateşte pişiriyoruz. Bir tarafı pişen böreğimizi ters çeviriyoruz ve diğer tarafını da pişiriyoruz. Su böreği tadında kırpık böreğimiz pişti. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.